Vajinismus yaşıyor bir birey ve aynı zamanda anksiyete atağı da geçiriyor. Bu terapi süreci nasıl etkiler?
Anksiyetenin vajinismusun oluşmasında ne gibi bir rolü vardır?
Normal bir şekilde evleniyorsunuz, ilişkiniz oluyor, eee, ama sonra bir taciz yaşıyorsunuz.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölüm yine karşınızdayız.
Hoş geldiniz.
Ve bugünkü konuğumuz Ayten Garayeva, uzman klinik psikolog. Tam da ihtiyacımız olan <laughs> Ayten Hanım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, vajinismus konuşacağız bugün. Peki vajinismus nedir?
Doğrudur. Vajinismus belki de duymuşsunuzdur. Şu an aslında insanların saklamaya çalıştığı fakat, eee, ataerkil toplumunda toplumda çok fazla karşılaştığımız, yani vajinanın, eee, kaslarının istem dışı kasılması sonucunda kişinin cinsel ilişkiye girememesidir. Yani aslında sadece cinsel ilişki değil, burada, eee, tampon, smear testi, bu tarz şeylerde de zorlanma yaşayarak, kasılmalar yaşayarak bunları, eee, yani bu tarz, yani jinekoloğa falan gidemez bu kişiler genelde. Ve vajinismus iki evreden ibarettir. Birincil ve ikincil olarak, yani primer ve sekonder. Eee, primer kesinlikle ilişkiye girememe durumudur. Yani, eee, mesela benim bir danışanım vardı, beş yıl boyunca evli olduğu halde girememişti ilişkiye. Bu primer, hiç girememe. Sekonderde şöyle bir şeydir, normal bir şekilde evleniyorsunuz, ilişkiniz oluyor, eee, ama sonra bir taciz yaşıyorsunuz, bir tecavüz veya kürtaj veya çocuğunuzu kaybediyorsunuz. Ondan sonra girmekte zorlanıyorsunuz. Bu da ikincil, eee, vajinismustur.
Vajinismusun psikolojik sebeplerinden biri anksiyete olabilir mi? Anksiyetenin vajinismusun oluşmasında ne gibi bir rolü vardır?
Zaten, eee, şöyle bir şey, eee, anksiyete o kadar geniş, yani, yani kaygı bozukluğu, eee, öyle geniş spektrumda bakmamız gereken bir konu ki, eee, her şey aslında şu an yaşadığımız neredeyse her bir şey anksiyeteye bağlıdır. Yani kaygı bozukluğuna. Yani, ııı, biliyorsunuz panik atak anksiyetenin geldiği son noktadır ve vajinismus da aslında vajinanın bir panik atağıdır. Yani nasıl ki biz yoğun bir kaygı bozukluğu yaşadıktan sonra yıllarca en son damla olarak ataklar geçiriyoruz. Mesela kişi panik atakta nasıl oluyor? Ölüm korkusu, eee, kalp krizi geçirme korkusu, delirme korkusu, nasıl ki bunları yaşıyor. Eee, pa-, eee, vajinismus, vajinismusta da vajinanın panik atağı, yani kasılma ve cinsel ilişkiye girememe durumudur. Yani sorunuzun cevabı evet. Eee, anksiyete, anksiyeteyle, eee, Yani anksiyetenin evet, eee, içinde var olan, eee, durumlardan birisidir vajinismus.
E, peki tam vajinismus yaşıyor bir birey ve aynı zamanda anksiyete atağı da geçiriyor. Bu terapi su- süreci nasıl etkiler?
Eee, ben, eee, kendi, eee, yaptığım terapilerden yola çıkarak söyleyeceğim. Şöyle bir şey, ben ilk önce, ııı, sorun neyse ondan yola çıkıyorum. Şimdi anksiyete dedik, anksiyeteyi böyle şey o- olarak düşünün, bir, ııı, buket, hani çiçek buketi size vermişler ama içinde bir sürü çiçekler var. Ya- yani ben daha iyi bir şekilde söyledim ama anksiyete o kadar da böyle bir <chuckles> güzel bir şey değil.
Eee, o kadar da güzel bir şey değil.
Hani ben biraz güzel, eee, lanse etmeye çalıştım.
Heh.
Şimdi, eee, panik atak veya onun için panik atak tamam son geldiği noktadır ama vajinismus o buket düşünün anksiyetedir. Vajinismus veya oradaki ataklar onun içindeki çiçeklerden birisidir. Şimdi ben burada, eee, anksiyeteyi ted- tedavi etmem için ilk önce nereden başladı? Yani çocukluk dönemindeki travmalardan başlıyoruz. Ondan sonra hangisi, eee, ilk önce bizim için önemliyse zaten şöyle, eee, şunu da gör- gördüm ben. Mesela vajinismus için geldi, terapilere başladık. Orada aslında çocukluğunda duyduğu, ııı, birtakım şeylerden dolayı bilinçaltı.
Bilinçaltı.
Evet, biz oraya gittik, onları tedavi ettikten sonra zaten diğer, ııı, egzersizlere gerek kalmadan çünkü vajinismusta egzersizler veriyoruz ama egzersizlere gerek kalmadan bile tedavilerle iyileştiğini gördük.
Anksiyete odaklı vajinismus tedavisinde hangi psikoterapi yaklaşımları daha başarılı sonuçlar verir?
Ben kendim B D T uzmanıyım, bilişsel davranış terapistiyim ama eklektik çalışıyorum. Yani, aaa, şunu demek isterim ki, ııı, bu arada bu sektörde çok uzun zamandır, yani elliye yakın yaşım var, uzun zamandır bu sektördeyim ve, eee, her türlü, eee, deneme yanılma yoluyla tedavileri yaptığım için, yani eklektik çalışmak, yani kişinin kültürel seviyesine göre, kişinin, eee, karakter yapısına göre, aile yapısına göre yaklaşımlarla, yani belli başlı mutlaka bu olursa iyi olacak demiyoruz ama tabii ki de B D T, B D T yani bilişsel davranış terapisindeki bu, ııı, davranışsal ödevler, egzersizler bunlar daha çok işe yarıyor. Ama yine de tabii ki de uzmanın oradaki tecrübesine bağlı bir şey.
Peki bu dediğiniz B D T vajinismus tedavisiyle nasıl entegre oluyor?
Şimdi şöyle bir şey, ııı, B D T yöntemlerden birisidir. Psikolojideki yöntemlerden, yani birçok, eee, mesela psikoanaliz var. Amerika'da daha çok onu, ooo, tercih ederler ama Türkiye'de bizim insanlar çünkü biraz, eee, hemen yani iyileşme sürecine girmek istedikleri için psikoanaliz süreci bizim insanlara göre değil. B D T yani bizim toplumda, Türk toplumunda en çok kabul edilen bir şeydir. Yani entegre derken şöyledir, bizim insan şunu se- bizim insanlarımız şunu çok seviyorlar mesela gelince. Hemen anında, "A, iyileştim, bak iyi geldim."
Veya bana ödev verdi, bana dedi ki git bunu yap. O yüzden bizim insanlarda evet, entegre olduğu zaman çok iyi, işe yarıyor ama tabii ki de yani ne bileyim bir Fransız'da bir şeyde belki de çok işe yaramaz yani.
Evet. Eee, vajinismus tedavisinde en sık karşılaşılan psikolojik engeller nelerdir ve bu engeller nasıl aşılır?
Demin de, eee, söylediğim gibi, ııı, engel anksiyetedir genelde. Anksiyete bir hastalık değil, bunun altını çizmek istiyorum. Anksiyete, eee, psikolojik sendromdur. Çünkü insanlar genelde anksiyeteyi hastalık olarak, eee, değerlendiriyorlar. Hâlbuki öyle değil. Evet, depresyon bir hastalıktır. Farklı, yani o psikolojide, psikiyatride var olan birçok hastalıklar var, ruhsal problemler var ama anksiyete bilinenin aksine olarak bir hastalık değil. Aaa, beyinde başlayıp beyinde biten bir sendromdur ve vajinismus da zaten anksiyeteyle birlikte var olduğu için oradaki anksiyetede gördüğümüz, anksiyete için düşündüğümüz her şeyi biz vajinismusla ilgili de düşünebiliriz. Hı hı.
Peki, eee, bu tedavi esnasında partnerin rolü ne oluyor?
Güzel soru. Şimdi, ııı, partneri mutlaka istiyoruz biz.
Hımm.
Aaa, size şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim toplumda, eee, bizim toplum, ataerkil toplum biraz farklıdır biliyorsunuz diğer toplumlarda. Eee, çok şuna şaşırıyorlar. Mesela bir sene önceki kendi danışanımı ben söyleyeyim. Nasıl yani? Yani şöyle düşünmüş, eee, düğün sonrası ilişkiye girememişler ve kız bunu söylediği zaman böyle şey mi olur demiş. Böyle şey olamaz.
Hımm.
Nasıl yani? Ya, inanamamış ve aniden bu eski benim danışanımdı bu arada. Benim videolarımı gördükten sonra, "A, gerçekten de böyle bir şey varmış." dedi ve geldikten sonra çünkü inanmıyorlar, kabullenmek istemiyorlar. Yani partner burada çok önemlidir.
Tabii, anlayışlı oluyor.
Çünkü evet, anlayış. Bir kere, eee, eğer şunu da gördük, eee, taciz niteliğinde cinsel ilişkiye zorlama eşlerini. Mesela kesinlikle bunların yapılmaması gerekiyor. Eee, o an anlayışla karşıla karşılayıp, eee, tedavi, terapi süreçlerinde yanında olmak eşin. Yani bunlar o kadar önemli ki bunlar olmadığı zaman yani hiç iyileşmeyen hastalarımız da oldu.
Evet.
Çünkü eş karşı taraf kesinlikle kabul etmiyor.
Doğru.
Nasıl yani? Yani kaba tabirle, aaa, tüm kadınlar nasıl yapıyor sen yapamıyorsun deyip, yani senin nazınla mı oynayacağım? Yani çok duyuyoruz bunlar. Yani bunları hiç saklamanın âlemi yok.
Tabii ki.
Bunları söyleyip de ondan sonra kadın tamamen daha da kasılarak bu sefer ilişkiye girmeden tüp bebek yöntemiyle veya farklı bir yöntemle sadece bebek sahibi oluyor.
Kesin.
Evet. Vajinismusun anksiyeteye bağlı olduğunun farkına varan davranış, davranışlar bu durumla yüzleşirken ne tür duygusal zorluklar yaşayabilir?
Yani, şimdi terapi sürecinde şöyle bir şey var. Her türlü travmalarla karşılaştığı zaman kişiler bunun bir yıkımını yaşarlar, mutlaka yaşarlar. Bazen gelmek istemezler o yüzden. Çünkü yıkım çok ağır ve zor olabilir. Yani özellikle bağımlılıklarda. Mesela, eee, insanın çünkü bir konfor alanı vardır. O konfor alanı ne kadar konfor alanı diyorum ama konfor alanı bildiğimiz bu konfor böyle bir konfor değil. Psikolojik konfor alanı insanın alıştığı, ne kadar kötü olsa da, ne kadar olumsuz olsa da kişinin alıştığı alandır ve kişi bu alana alışmışsa ne kadar olumsuz ve negatif olsa da ondan kurtulmak istemez ve o yüzden genelde mesela bazı insanlar gelmek istemezler veya süreci uzatırlar.
Evet.
Yani burada, eee, bu süreklilik de çok önemlidir.
İlerleme kaydedildiğinde süreçte cinsel yaşamda yeniden güven kazanmak için nasıl bir yaklaşım izlenmeli?
Ha, gerçekten harika bir soru oldu. Zaten ben buna gelmek istiyordum. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bizim insanların yine de diyorum, eee, çok güzel bir özelliğimiz var biz Türklerin. Eee, şöyleyiz, hemen anında şipşak olsun. Yani geliyorlar, hocam, eee, kaç, eee, seansta ben ilişkiye girebilirim? İki seansa da girebilirsin. Gerçekten de girebilirler ama cinsel ilişkiden haz alabilir misin? Alamazsın o zaman. Bu farklı bir süreçtir. Sen sadece ilişkiye girmek istiyorsan tamam. İstersen birincide de yapabiliriz. Hani burada sadece algıyı değiştirmek, egzersizler bunlarla olur. Ama bu seni ne kadar tatmin edecek? Bu ilerleyen dönemde senin, yani sen, eee, cinsel hayatı nasıl düşünüyorsun? Şimdi belki ben bunları konuştuğum zaman insanlar, "A, bu ne konuşuyor?" diyor. Çünkü biraz kapatmaya çalışan bir toplumuz ama o kadar, ııı, konuşulması gereken bir konu ki bunlar.
Tabii ki. Sağlık sorunu
Kesinlikle. Sağ
Evet, bu yani cinsellik, yani temel içgüdülerin arasında var olan şeylerden biridir.
yani. Hı hı.
Biz nedir? Yemek yiyoruz, yatıyoruz. E, di tüm, eee, hayvanlarda da öyledir. Çiftleşiyorlar. Biz de öyleyiz. Demek ki nedir? Bunlardan bir yemek yediğimiz zaman nasıl keyif alıyorsak ilişki de böyle olması lazım. İlişkinin de böyle olması lazım ve toplumda bir de şöyle bir şey var. Eee, çok duydum bunu. Belki sizler de duymuşsunuzdur. Ay diyor, erkekler hayatı yaşıyor, cinsellik erkekler için verilmiş. Yani böyle bir saçma sapan bir, ııı, yaklaşım var. Çünkü niye? Aileden böyle duymuşlar. Yani aman erkek içindir bu, bizim için ne? Ama öyle değil. Siz bir kadın, cinselliği güzel olan, c- güzel yaşayan bir kadın gerçekten güneş gibi saçıyor. Yani, ııı, çok güzel oluyor. Yani gerçekten ama öyledir. Çünkü oradaki hormonlar, bakın orgazm anında olan hormonlar, bunlar yani bilimsel şeylerdir. Biz burada oturup farklı bir konu konuşmuyoruz. Yani bu hormonların oradaki kadınlara verdiği güzellik, o mutluluk, o mutluluk hormonlarının, serotoninin, melatoninin hepsinin devreye girmesi o kadar güzel bir şey ki.
Öyle güzel konuştu ki herkes şimdi eşleriyle birlikte, eee, sarılacaklar. <chuckles>
Ece Hanım, bir şey söyleyebilir miyim bunun üzerine? Benim gerçekten bakın bu yola girdiğimiz, bu arada yani bu hiçbir şekilde tutucu bilmem ne aileye bakmıyor. Gerçekten de bu konuda çalıştığım çok danışanlarım oldu ve kadınlar o kadar mutlu oldular ki.
Ne güzel.
Gerçekten bakın cinsel ilişkide mutlu olduktan sonra hayata daha pozitif bakmaya başladılar.
Tabii ki her şeye yansıyor. Ben de aynı fikirdeyim.
Evet, bu her şeye yansıyor. Yani bunu kapatmamamız gereken ve tam tersi daha çok konuşmamız gereken bir konudur. Çünkü Freud her zaman ne diyordu? Her şey cinselliğe dayalıdır. Tabii üniversite yıllarında ay bu adam ne diyor falan diyorduk ama belli bir yaştan sonra evet adam doğru söylüyormuş. Her şey aslında tabii bu çok geniş bir konudur ama kısacası cinsel hayatta mutlu olan insan hayata daha pozitif bakıyor ve özgüveni daha yüksek kişidir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Konuşulmayanları konuştuk. Yine çok güzel geçti. Ayten Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Uzman klinik psikolog ve yine yeni bir bölümde daha görüşmek üzere.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.